Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yaptığı açıklamada Aksaraylılar adına rica ediyorum, çiftçilerimizin uğradığı zararı giderin dedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu çalışmalarında İYİ Parti Aksaray Milletvekili Ayhan Erel söz alarak Aksaray'da yaşanan yağıştan dolayı zarar gören çiftçilerimizin görmüş oldukları zararı devlet imkanlarıyla giderilmesini talep etti. Ayhan Erel yaptığı konuşmasında şunları söyledi. Seçim bölgem Aksaray'ımızın Güzelyurt ilçesine bağlı Ihlara beldemizde şiddetli yağış ve dolu yüzünden arpa, buğday, kabak ve fasulye ekili alanlar çok büyük zarar görmüştür. Daha önce de yine Eskil, Sultanhanı, Eşmekaya yörelerimizde meydana gelen yağıştan çiftçilerimiz büyük bir zarar görmüştü. Zararları tespit edilmişti ama maalesef bugüne kadar kendilerine bir ödeme yapılmadı. Biz çiftçilerimizin uğradığı bu zararın devletimizin imkanlarıyla bir an önce giderilmesini sevgili Aksaraylılar adına buradan rica etmekteyiz dedi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu akşam saatlerinde seçim bölgem Aksaray'ımızın Güzelyurt ilçesine bağlı Ihlara beldemizde şiddetli yağış ve dolu yüzünden arpa, buğday, kabak ve fasulye ekili alanlar çok büyük zarar görmüştür. Daha önce de yine Eskil, Sultanhanı, Eşmekaya yörelerimizde meydana gelen yağıştan çiftçilerimiz büyük bir zarar görmüştü. Zararları tespit edilmişti ama maalesef bugüne kadar kendilerine bir ödeme yapılmadı. Biz çiftçilerimizin uğradığı bu zararın devletimizin imkanlarıyla bir an önce giderilmesini sevgili Aksaraylılar adına buradan rica etmekteyiz. Yine 656 sayılı kanun hükmünde kararname ile kamu kurumlarında çalışan taşeron işçileri kadroya geçirilmişti. Ancak bu kadroya geçirilen taşeron işçileri çalıştıkları kurumlarda üvey evlat muamelesi görmekte, hak etmedikleri şekillerde, işlerde bir köle gibi çalıştırılmaktadır. Aldıkları ücrete baktığımızda da yaptığı işlerle orantılı olmadığı gayet açıktır. Eşit işe eşit ücret şeklinde prensiple bu çalışan işçilerin
Buyursunlar.
Çalışan işçilerimizin alın terlerinin karşılığının verilmesi hakkaniyet ve adalet ilkesine uygun olacaktır. Yine kamuda çalışan taşeron işçilerin bir kısmı %30, %70 gibi bir hizmet ayrımı bizce de bilinmeyen saçma bir sebeple büyük bir kısmı kamuya geçirilmemiştir. Bu vatandaşlarımız da, bu işçilerimiz de hala mağdurlardır. Hükümetimizin bu alanda yapacağı bir düzenlemeyi heyecan ve sabırsızlıkla beklemektedirler. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı İsmail Karaca yaptığı basın açıklamasında Aksaraylı gençleri siyasetin içerisinde söz sahibi olmaya davet etti. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı İsmail Karaca düzenlediği basın toplantısında ülkedeki eğitim düzeyini değerlendirerek genç işçi istihdamı hakkında açıklamalarda bulundu. Başkan Karaca bunun yanı sıra gençlere çağrıda bulunarak hangi partiden olursa olsun siyasette söz sahibi olmaları gerektiğini vurguladı. Meclisin yaş ortalamasıyla örnek vererek gençlerin düşüncelerine sahip çıkması gerektiğini belirten Başkan Karaca, gençlere açık çağrımızdır dedi.
Kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle değinmek istediğim konu gençlerin siyasetteki yeri. Ülkemizdeki medyan genç ortalama yaşı 28.9 iken meclisimizin yaş ortalaması maalesef 50. Ben buradan bütün Aksaraylı gençlere sesleniyorum. İster AKP'li, ister MHP'li, İYİ Partili, CHP'li, Saadet Partili, hangi partiye gönül vermiş olursanız olun, siyasetin içinde bulunun sevgili arkadaşlarım. Bakın, ülkemiz koronavirüsüyle mücadele ederken bir karar aldı. 65 yaş üzeri büyüklerimizin sokağa çıkmamasıyla alakalı. Bu yasa sadece ülkedeki liderlerden birisi bir yaş ile kurtardı. AK Parti Genel Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, MHP Genel Başkanları bu yasağa takıldılar. O yüzden siyaset gençleşmeli ve gençler siyasetin içinde kesinlikle bulunup düşüncelerini aktarmalı ve ülke yönetimine her daim talip olmalıdır. Gençlerin genel durumuna baktığımızda ülkemizde genç işsizlik oranı %24.4. Yani sokakta yürüyen 4 gençten birisi işsiz. Bu durum koronavirüsü sürecinde daha da ilerlemiş durumda. İstihdam paketleri açıklanıyor. İnsanların, işverenlerin işçilerini çıkarmaması söyleniyor. Ancak ekonomik girdilerin yükselmesi ve gelirin azalması nedeniyle işveren de el mahkum işçilerinin işine son veriyor.
Bakınız, gençlerin sıkıntıları sadece işsizlik değil. Üniversite sınavına hazırlanan gençler öncelikle sınavlarının tarihi koronavirüsü nedeniyle değiştirildi. Sonra bu sınav tarihi geri çekildi ve sınavda sorulacak sorular ve düzenlemeler değişti. Bu bilim ve akılla verilmiş bir karar değil benim için. Çünkü bu gençlerin psikolojisini düşünmeden bir yıllık emeklerini, mezuna kalan gençler için 2 yıllık, 3 yıllık emeklerini alıp bir köşeye atmak. Onun için bu yanlıştan bir an evvel dönülmesini ve bu konuda alakalı çalışmaların süratle gerçekleşmesini istiyorum ben. Gençlerimizin umutla, gençlerimizin heyecanla geleceğe hazırlanmasını diliyorum ve buradan tüm Aksaray gençlerine selamlarımı iletiyorum.
Aksaray Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, tekrar bir dolu yağışının beklendiği Aksaray'da çiftçilerin son durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Aksaray Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği Başkanı Mahmut Aktürk, geçtiğimiz hafta Eskil ve Sultanhanı ilçelerinde yaşanan dolu faciasını bir kez daha hatırlatarak tekrar bir dolu yağışının ne gibi zararlar açacağını anlattı. Başkan Aktürk yaptığı açıklamada arazilerin birçoğunda ÇKS olmadığını ve bu nedenle arazilerde Tarsim sigortasının yapılamadığını duyurdu. Başkan Aktürk açıklamalarının ardından çiftçilere önerilerde bulundu.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii dolu felaketi her sene aşağı yukarı yüzleştiğimiz felaketlerden bir tanesi. Bununla ilgili Tarsim sigortası diye bir sigorta var. Üreticilerimizin birçoğu bu sigortayı kullanıyor. Sigortası olanlar dolu, sel, yangın gibi afetlerle karşılaştığı zaman tazminatlarını Tarsim'den alıyor ama kimisi üreticilerimiz yaptırmıyor, kimileri de yaptıramıyor. Çünkü bu arazilerin hisse meselesi var. Veraset intikal yapılmayan yerler çok. Yani hisseli arazilerde de ÇKS yapamıyorsunuz birçoğunda. ÇKS olmadığı zaman da Tarsim sigortası yapamıyorsunuz. O yüzden birçok tarım arazimizde sigorta yok. Tabii doluya işte bize de mesajlar geliyor. Dolu yağışı olabilir. İşte yine bugün geldi. Tedbirli olun diye. Buna alınabilecek bir tedbir yok. Doludan önce alınacak sigorta tedbiri var. Başka Allah'ın afetine hani üzerine çadır mı çekecek tarlasının adam, naylon mu çekecek, branda mı çekecek? Buna yapacak bir şey yok. Dua etmek lazım. İnşallah Rabbim dolu ve benzeri afetlerden bütün üreticilerimizi, bütün milletimizin, ülkemizin diğer yerlerindeki üreticilerimizi korusun. Tabii tarım ve hayvancılık zor sektör. İşte dolusu var, yangını var, soğuğu var, atığı var, ölümü var, efendim her şeyi var. Bu mahsulü bir yer getirmek, ekmek, yetiştirmek, üretmek, pazara çıkartmak Oldukça zor bir meslek. O yüzden fedakar ve cefakar çiftçilerimize Allah yardımcısı olsun diyoruz. İnşallah bütün arazilerin sigorta kapsamına alınmasını istiyoruz. Üreticilerimiz birazcık daha bu konuda daha büyük fedakarlıklar yapması gerekiyor. Tabii ilimiz bir tarım ve hayvancılık ili. Sadece tarımla değil, ciddi anlamda büyükbaş ve küçükbaş hayvancılıkla da uğraşıyoruz. Bu büyükbaş küçükbaş hayvancılıkta da sigorta tarsim sıkıntısı var. Onlar da birçoğu tarsimi kullanmıyor. Sadece kredilerde Ziraat Bankası'nın ve Tarım Kredi Kooperatifinin vermiş olduğu hayvan alım kredilerinden faydalanmak için sigorta yaptırıyor üretici. Tabii sigortayı yaygınlaştırmak gerekiyor. Çünkü bu bir hayatın parçası. Küçükbaş ve büyükbaşta da hayvan ölümleri, yavru atıkları, bulaşıcı hastalıklara bağlı ölümler, aşılara bağlı ölümler veya işte hayvanlardaki mera zehirlenmeleri, ot zehirlenmeleri, ilaç zehirlenmeleri, ölümler çok sık karşılaşılıyor. Bunların da sigorta kapsamına alınması, sigortalanması bizim için önemli. Teşekkür ediyorum.
AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Mehmet Emin Kılıç yaptığı basın toplantısında AK Parti kadrolarının genellikle gençlerden oluştuğunu dile getirdi. AK Parti Gençlik Kolları Başkanı Mehmet Emin Kılıç yaptığı basın toplantısında siyasette gençleşme ile ilgili tüm siyasi partilerin gençlik kolları başkanlarına sorulan soruları cevaplayarak AK Parti kadrolarının gençlerden oluştuğunu dile getirdi. Başkan Kılıç düzenlediği basın toplantısında Türkiye ve Aksaray'da siyasetin genç kadrolara hitap edişini değerlendirdi. Başkan Mehmet Emin Kılıç basın mensuplarınca hazırlanan soruları cevaplayarak Aksaray'da yapılan ve gençliğe hitap eden çalışmaları da aktardı. Başkan Kılıç yaptığı açıklamada siyasetin genç kadrolara kaldığını belirterek gençlik AK Parti'de her zaman en önde rol alıyor dedi.
Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, hoş geldiniz. Türkiye'de siyasetin gençleşmesi adına bir çalışma yaptığınızı bizimle paylaştınız. Biz de bu konuda söz verdiniz. Bu konuyla alakalı öncelikle teşekkür ediyorum. Malum olduğu üzere AK Parti kadroları gençlik kadroları ile beraber yola devam eden bir siyasi partidir. Gençlik kadroları her zaman AK Parti'de en önde rol alan teşkilatlarımızdır. Şimdi Türkiye genelinde siyasetin gençleşmesi konusuyla alakalı sadece siyaset gençleşiyor, Türkiye güçleniyor sloganıyla kongre dönemini açan bir partiden bahsetmekteyiz. Olduğu üzere şu an için meclisteki temsiliyet bakımından da en fazla genç milletvekiliyle temsiliyeti en fazla yüksek olan parti yine kendi partimiz Adalet ve Kalkınma Partisi. Bu vesileyle yerelde de bunun gençleşmesi, yerel siyasetin de gençlerin önüne açılması için son yerel seçimlerde bir çalışma başlatmıştık zaten. Bunun da çok şükür meyvelerini aldık. Şu an Aksaray Belediyesi Belediye Meclis Üyesi olarak karşınızdayım aynı zamanda. Şu an Aksaray Belediyesi'nde 30 yaş altında 3 tane belediye meclis üyemiz var ve üçü de Adalet ve Kalkınma Partisi, AK Parti'mizin meclis üyeleri.
Gönül isterdi ki diğer siyasi partilerimiz de bu şekilde gençlerine önem versin ve aday listelerinde yer versinler. Maalesef olmadı. Ama bundan sonraki süreçte yereldeki parti gençlik örgütleri, gençlik teşkilatları, siyasi partideki değerli kardeşlerimle beraber biz şehrimizde, Şehri Süleyha Aksaray'da gençlerin siyasette yer almasını ve gençlerimizin önünün açılmasını istemekteyiz. Bu vesileyle alakalı çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Şu an mevcudiyette zaten Aksaray AK Parti Gençlik Kolları Teşkilatı olarak 3400 civarı genç üyemiz mevcut. 3400 genç üyemizin hepsiyle görüşüyoruz. Hepsiyle muhabbet ve sohbet imkanı buluyoruz. Onların siyasete dahil olmasını, siyasette söz almasını, fikir ve düşüncelerini ifade etmelerini istiyoruz. Zira Türkiye gençleriyle güçlü, Türkiye gençleriyle geleceğe koşan bir ülke. Haliyle Adalet ve Kalkınma Partisi olarak, AK Parti kadroları olarak bütün genç kardeşlerimizi siyasete davet ediyoruz. Bu ister Cumhuriyet Halk Partisi olsun, ister İYİ Parti olsun, isterse Milliyetçi Hareket Partisi ittifak ortağımız olsun, siyasete girmelerini istiyoruz. Çünkü siyasette gençler var oldukça siyaset devamlılık arz edecektir. Ben bu vesileyle bütün genç kardeşlerime kucak dolusu sevgiler gönderirken hem belediyeye hem de parti binamıza bir bardak çay içmeye, fikirlerini ve düşüncelerini bizlerle paylaşmaya davet ediyorum. Hepinizi bu vesileyle saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Aksaray'da beden eğitimi öğretmenliği, subaylık ve polislik gibi meslek hayali olan öğrencilerin mülakatlarla alınacakları okullar için koronavirüs önlemleri kapsamında eğitimler devam ediyor. Aksaray'ın çeşitli ortaokul, lise ve Aksaray Üniversitesi'nin bazı bölümlerinden mezun olan öğrenciler mülakatlarla alım yapan mesleki okullara girmek için eğitim alıyor. Yüzlerce gencin katıldığı kursta pandemi süreci de göz önünde bulundurularak sağlık açısından önlemler eşliğinde eğitimler devam ediyor. Hayallerindeki mesleğe sahip olmak isteyen gençler ateşleri ölçülüp elleri dezenfekte edildikten sonra sportif faaliyetlerini maske ve sosyal mesafeyi koruyarak Kılıçarslan Parkı üzerinde açık alanda gerçekleştiriyor. Kurs yetkilileri pandemi süresince öğrencilere verilen eğitimlerin bu şekilde süreceğini belirtti.
Mustafa Uğurkaş, beden eğitimi öğretmenliğine hazırlanıyorum. Hayalimdeki meslek bu olduğunu düşünüyorum. Doğal ortamımızda pandemi sürecinde maskelerimiz dağıtılmış, dezenfektelerimiz yapılmış bir şekilde sosyal mesafeye uyarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. İnşallah bu yolda tüm resmi işlerimizi hocalarımızla beraber halledeceğiz ve hedeflerimize ulaşacağımıza inanıyorum.
Mücahit Yen, Aksaray Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi mezunuyum. BOMEM kursuna hazırlanıyorum. Pandemi süreci nedeniyle çalışmalarımızı doğal ortamda kurallara uygun bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Hedefim Şanlı Emniyet Müdürlüğü'nde görev almaktır.
İsmim Eda Nur, soy ismim Baştuğ. Hedefim BESYO'dur. 4 yıldır BESYO için çalışıyorum. Öğretmenlerimden ilham aldığım için bu hedef seçtim.
Bu kursun güvenli ve hedeflerime ulaştıracağına inandığım için bu kurstayım.
Ben Mehmet Ali Savaş. Bu pandemi süreci içerisinde dezenfekte ve sosyal mesafeye dikkat ederek çalışmalarımıza başladık. Özellikle açık ortamları tercih ediyoruz. Kapalı ortamları tercih etmiyoruz şu an için. Belirli bir süre bu şekilde açık ortamda çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve biz bu süreç içerisinde 14 yıl boyunca Aksaray'da BESYO hazırlık olsun, subaylık, polislik, bu düzeydeki öğrencileri hazırlayıp amaçları doğrultusunda hedeflerine ulaştırmak için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Geçen seneki başarımıza baktığımız zaman BESYO bölümüne hazırlanan 63 öğrencimizden 58'ini çeşitli üniversitelere yerleştirdik. Bu sefer de yine aynı şekilde inşallah bu senede hedeflerimiz doğrultusunda %100'e ulaşıp amacı doğrultusunda buraya gelen sporcuları doğru yönlendirmeyle inşallah beden eğitimine hazırlananlar, spor lisesine hazırlananlar, POMEM'e hazırlananlar amacına ulaşacak şekilde en iyi çalışmaları yaparak verimli bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Aksaray Belediyesi Kadın Hentbol takımı Süper Lig'e çıktı. Aksaray Belediyesi Kadın Hentbol takımı lig boyunca sürdürdüğü başarıyı Türkiye Kadınlar Hentbol Süper Ligi'ne yükselerek taçlandırdı. Türkiye Hentbol Federasyonu yetkilileri lig boyunca oynadığı maçlarda birçok başarıya imza atan Aksaray Belediyesi Kadınlar Hentbol takımının Süper Lig'e yükseldiğini duyurdu. Göreve geldiği günden beri Aksaray'ın adını ulusal ve uluslararası müsabakalarda duyurmak için şehrin adını taşıyan tüm spor kulüplerine destek veren Belediye Başkanı Evren Dinçer, geçtiğimiz günlerde kulüp yöneticileri ve sporcularla görüşme yapmıştı. Yapılan görüşme sonrasında Aksaray Belediyesi Kadınlar Hentbol takımına maddi manevi tam destek verdiklerini ifade etmişti. Belediye Başkanı Evren Dinçer, Aksaray Belediyesi Kadın Hentbol takımının Süper Lig'e yükselmesiyle ilgili yaptığı açıklamada Kadın Hentbol takımı yöneticilerinin ve sporcularının Aksaray'a gurur yaşattığını belirtti. Aksaray'a bu gururu yaşatan takımın yöneticilerini, teknik ekibini ve sporcularını tebrik ettiğini ifade etti. Aksaray'da elektrik üretim tesisi içerisinde görülen yılan itfaiye ekipleri tarafından yakalanarak doğaya bırakıldı.
Aksaray'da güneş enerjisi elektrik üretim tesisi içerisinde görülen yaklaşık 2 metre uzunluğundaki yılan paniğe neden olurken itfaiye ekiplerince zarar verilmeden yakalanarak doğaya bırakıldı. Olay Hamidiye Alaca Mahallesi'nde bulunan güneş enerjisi elektrik üretim tesisinde yaşandı. Edinilen bilgiye göre tesis içerisinde görevliler tarafından yılan olduğu fark edildi. Bunun üzerine görevliler durumu itfaiyeye bildirdi. Olay yerine gelen Aksaray Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri yılan tutma aparatlarıyla müdahale etti. Bir süre yapılan çalışmanın ardından yaklaşık 2 metre uzunluğundaki yılan itfaiye ekiplerince zarar verilmeden yakalanarak bez bir torbaya konuldu. Ardından olay yerinden ayrılan itfaiye ekipleri şehrin dışında bir araziye giderek yılanı yeniden doğaya bıraktı. Aksaray Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, Aksaraylı üreticilerin ürünlerinin %2 daha fazla fiyata satılacağını söyledi. Nüfusunun %80'inin tarım ve hayvancılıktan geçimini sağladığı Aksaray'da üreticilerin ürettiği buğday, arpa, çerezlik ve yağlık ayçiçeği gibi ürünler %2 daha fazla fiyata satılacak. Konuyla ilgili bilgiler veren Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak, AK Parti Aksaray Milletvekili Cengiz Aydoğdu, Aksaray Belediye Başkanı Evren Dinçer'le birlikte Türk Şeker Genel Müdürü Mücahit Alkan ile görüştüklerini söyledi. Aksaray'ın üretim potansiyeli ve üretim kalitesi hakkında bilgiler verildiğini dile getiren Başkan Koçak, Genel Müdürümüzle görüşüp gerekli bilgileri verdik. Vekilimiz ve belediye başkanımız da sağ olsunlar gerekli taleplerimizi dile getirerek buğday, arpa, çerezlik ve yağlık ayçiçeğini 2020 yılı için %2 daha fazla fiyat farkı ile Türk Şeker tarafından alımının yapılması kararına varıldı. Her zaman dediğimiz gibi biz üreticilerimizin yanındayız. Üreticilerimiz bu yıl ürünlerinden daha fazla kazanacak ve böylelikle daha fazla üretim yapılacak dedi. Aksaray'da 4 tekerlekli motosiklet olan ATV'lere ilgi gün geçtikçe artıyor. Aksaray'da son zamanlarda tüm cadde ve sokaklarda sıkça rastladığımız ATV'lere olan ilgi katlanarak artıyor. Araç kiralama şirketlerinin bir yandan ATV kiralama işine de yönelmesiyle neredeyse Aksaray'ın tüm caddelerinde 4 tekerlekli motosiklet olan ATV'leri görmeye başladık. Özellikle gençlerin ve ailelerin ilgisini çeken ATV'ler araç ehliyeti olan B ehliyeti ile de kullanılabiliyor olması cabası. Yerel bir araç ve ATV kiralama firması sahibi olan Özcan Karaağaç, ATV'ye olan ilginin nedenini anlattı. Daha önce sırf ATV sürmek için komşu ilimiz Nevşehir'e giden çokça vatandaşımız vardı. Biz de neden olmasın diyerek bu işi şehrimize taşıdık. Aksaray halkı ATV ile şehir turu yapmayı çok sevdi. Biz de güvenlik ve sağlık önlemlerimizi alarak bu işi yapmaya devam ediyoruz dedi.
Lix araç kiralama ve ATV kiralamanın sahibi Özcan Karaağaç ben. ATV ise ATV'yi Aksaraylılar çoğu zaman yan tarafımızda olan, yani komşu şehrimiz olan Nevşehir'e gidiyorlardı. Nevşehir'de ATV turları oluyordu. Aksaray'ın bu eksikliğini gördük. Bu yüzden dolayı da Aksaray'a ATV sektörünü getirmeye karar verdik açıkçası. ATV ise saatlik kiralama yapıyoruz. Tur şeklinde de ilerleyen zamanlarda olacak. Ama şu anda şahsi gelip kiralayıp saatlik, günlük kiralama yapabiliyorsunuz. Aynen serbest bir şekilde Aksaray'ın istediği yere gidebilirler. Size en basit bir örnek vereyim. Bir müşterim geldi, lüks bir araçtan indi. ATV daha önce hiç binmemiş. Ortalama bir 2 saatlik kiralama yaptı. 2 saat sonrasında dönüş yaptığında ise ATV'nin verdiği zevki inanın dedi, bu lüks araç vermiyor dedi. Tabii ki ATV'nin ayrı bir havası, ayrı bir tarzı var, gösterişi var. B ehliyeti sürebiliyor. Çoğu müşterimizin kafasına bunlar takılıyor. B ehliyeti rahat bir şekilde kullanabiliyor. Sadece ben müşterilerime şunu söylüyorum. Aksaray'da ATV sektörü daha yeni geldi. Çoğu kişi ATV kullanmayı gerçekten bilmiyor. Biz şunun garantisini veriyoruz. Müşterimiz gelsin, biz test sürüşüne zaten çıkartıyoruz. Test sürüşünde zaten bütün her şeyi anlatıyoruz, gösteriyoruz. Tabii ki şehir içine uygun ama tabii ki şöyle bir durum var. İnsanları rahatsız etmeyecek şekilde biz buna çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Ama normal şartlar içerisinde ATV tabii ki dağ bayır gezmek için kullanılması gerekiyor. Zor bir dönemde açıkçası tabii ki %50 işlerimiz düştü bu dönemde. Ama her şeye rağmen iyi gittik. Civar esnaftaki görüşlerimizi de aldık. Onlardan da sürekli görüşme yapıyoruz. Şu an için eğer bu şekilde atlatabilirsek gerçekten ülkemiz adına çok sevindirici bir şey. Şu şekilde tedbir aldık. Araçlarımızı her gelen müşteriden sonra yıkamaya gönderdik. Zaten keza bütün araçlarımızı yıkatıp tekrar müşteriye teslim ediyoruz. Virüs sürecinde ise halinde kesinlikle devam ediyoruz. Dezenfekte olayına çok dikkat ediyoruz. Her gelen müşteriden sonra araçlarımızı yıkamaya gönderiyor ve dezenfektesini yapıp ondan sonra müşteriye tekrardan teslimatını yapıyoruz.
İsmim Serdar. Aşağı yukarı 5. veya da 6. defa kiralıyorum. İlk defa az bir şey heyecanlı olursunuz, korkarsınız ama o korkuyu atlattıktan sonra çok ayrı bir zevki var. Bunu yaşamadan zaten göremezdik. Ben sürekli her hafta gelirim, 3 saatliğine kiralarım, her tarafı gezerim. Dağ yollarına çıkarım, Hasan Dağı tarafına çıkarım. Ondan sonra toprak yollarında gezerim. Çok nadir çarşı içerisine girerim. Ayrı bir zevki var yani, bunu tatmamız lazım yani.
Aksaray'ın Eskil ilçesine bağlı Başaran köyünde kurt saldırıları sonucu 16 kuzu telef oldu. Aksaray'ın Eskil ilçesine bağlı Başaran köyünde Recep Kalkan'a ait avluya giren kurtlar 16 kuzuyu telef etti. 104 kuzuları olduğunu ifade eden Recep Kalkan, 16 kuzularının kurt saldırıları sonucu telef olduğunu söyledi. Köpeklerinin müdahale etmesiyle zayiatın az olduğunu sözlerine ekledi. Şimdi hava durumunu görelim. Bültenimizi sonlandırmadan önce kısa bir reklam arası verelim.
Prefabrik yapı sektörünün öncü markası Stilhaus'la ev sahibi olmak çok kolay. Pratik, ekonomik ve dayanıklı yapılar üreten Stilhaus, farklı kat seçeneklerinin yanı sıra istenilen metrekare ve renk seçenekleriyle sizleri hayallerinizdeki eve kısa bir süre içerisinde ulaştırıyor ve en ideal yapıları vizyon edinmiş olan Stilhaus, sizin güvenliğinizi ön planda tutuyor. Detaylı bilgi için 444 90 68 nolu kurumsal hattımızı arayabilirsiniz.
Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haberlerin sonuna geldik. Tekrar bu ekranlarda birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.